Evet, merhaba arkadaşlar, merhaba YouTube, merhaba izleyenler ve merhaba özellikle izlemeyenler. Çünkü sizin sayınız daha çok. Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Yarımşar saatlik videolar halinde seri yapmayı düşünüyorum. Birer saat birer saat çok fazla yükleme süresi demek. Malum Türkiye'deki internetlerin de hali. O yüzden yarımşar saat yarımşar saat seri seri yüklerim abi YouTube'a. Geçen yayın diyorum, geçen kayıt 1 saat olmuş yine 58 dakika olmuş. Bunu yüklemesi birazcık uzun sürecek ama başka çare yok. Bundan sonra özen göstereceğim. Yani yarım saat yarım saat yakalayacağım. Şu anda 34 geçiyor saat. Mesela 34 geçe başlattık abi yayını. Kaydı. Şöyle yanımda dursun bu. Daha kronometre açayım ben telefondan. Allah Allah. Niye başlamıyorum ben bu geri sayımı? Kronometreyi. Telefonumuza kronometre arıyoruz. Kronometre. Kronometre. Nerede lan bu saat? Saat uygulamasını bulamıyorum bak telefonumda. Ha delireceğim. Hı. Başlattık abi kronometremizi. Ah dedim ağladım. Yaremi bağladım. Pırıltı bir olmuştuk geçen sezon. 250k mı? 500k mı? Ama 250k alması lazım galiba. 250k bir kan puanı verdi oyun. Oyun 13'den 13'üne sıfırlanıyor ya.
Suyumuzu da içtik. Sıfırlanırken sezon sana GAN parası veriyor. GAN puanı veriyor. Aferin kızım, düz kontakla. Biz seninle başka jeneratöre gidelim ikimiz. 2-2 yapalım abi. Ay anasının gözü bak kim. Bak hareketlere bak bak bak. Bak. <laughs> Troll katil geldi galiba. Sam Tizi gelmiş. Sam Tizi. Kır abi kır kır. Rahat edemedi o tarafta. Eyvah. Hadi abi devam ki devam ki devam ki. Abi yine mi? Öh. Aferin lan. Bak bir de jeneratörü de vurmamış bak. Canım benim ya. Devam devam abi. Abi düz kontaklı abi. 98 oktan 95. Abi beni görmüşsün.
Oy babana rahmet be. Eyvah. Abi nereye gitsem insan çıkıyor ya. Abi. Abi beni okşa abi. Lan 2 dakikada nereye gittiniz? Hainler. Bu kadar çabuk adam mı satılır? Bayağı durmuş jeneratör ya. Deri surat neredesin deri surat? Deri surat. Okşa yavrum. Oh iyi et beni. Bak Türk bu. YNV TR. Vay babana rahmet. Bak duvara sürttürdü bak gitti. Şöyle dursam görür mü acaba? Görmedi. Part kaçı çekiyoruz biz bu arada? Dead by Daylight'ta. Yapma. Ah. Ah duvara vurdu be, bana vurdu sandım az daha. Aferin abi. Kutuyu kes. <laughs> Bak bak hareketlere bak bak.
Abi dur abi. <laughs> Abi dur abi. Lan nerede bu? Abi. Ananın gözü abi. <laughs> Ya Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Eyvah, o da yaralı çıktı. Eyvah. Eyvah. Abo, abi siz ne yaptınız? Abi siz bir takımı katlettiniz ya. Çıkar mı? Ulan böyle anlarda bir çıksa ya. Hadi. Son kez hadi aslanım çık be hadi. Yemedi abi. Eyvah. Abi koş. Park koş. Püh. Abi çok saçma. Abi çok saçma hareketler bunlar. Hani diğeri ışığı tutuyor, kaçacak yer bulamıyor, öyle düşüyor. Diğeri de dibimde canını iyileştiriyor ve ses yapmadığını düşünüyor. Yani çok mükemmel hareketti yani. Çok beğendim yani. Git şunu uzakta yap be Müslüman. <laughs> Çok kötü. Çok kötü abi. Olmaz. Olmaz abi. Böyle iş olmaz.
Çok fenaydı ya. Vallahi çok fenaydı. Neden böyle bir şey yaparsın ki? Ya da yapma gereğinde bulunursun ki? Bataklı göl, nefret ederim, nefret ederim. Kırılmış gözlük, Ruh Sağlığı Enstitüsü. Mediwitch. Eşyalarını ve eklentini kaybetmemeni sağlar. Eklentilerini işte. Buna ne ekleyebilirim ki? Hiçbir şey yok, tertemiz. Bir maç tuzakçı geldi. Şeyde geldi. Haddonfield'da geldi. Bu Michael Myers Emi'nin bulunduğu yerde geldi. Adam yola komple şey döşemiş, tuzak döşemiş. Ben de kaçıyordum böyle, bir gördüm tuzakları, of dedim. Hani etrafında dedim sürekli belki loop'a sokarım falan, yaklaşamaz. Loop'a sokayım derken arasından geçiyordum. Birine bastım abi. Sonra adam bizi yakalamadı. Sürekli işte hepimiz ama 4 oyuncu da gittik abi, tuzaklara yakalan, açtırt falan filan. Şöyle yap böyle yap falan. En son oyun bitti abi. Geldik bir baktık hani kaçtık, katil bir şey yapmadı. Puan kasmaya mı girdi artık, görev yapmaya mı girdi anlayamadım. Oyunun sonunda bir baktık anasını satayım 30'ar K şey attı. Kan puanı. Yani hiçbir şey yapmadık. Türkücü karı ha? Şarkısını mırıldana mırıldana gitti. Uuu bak orada ne var? Ne oldu, acıdı mı güzelim? Acıtırım.
Iska. Beyefendi, beyefendi. Hanımefendi jeneratörün sesini duydu, nasıl yön değiştirdi ama? Ula biz nerede bulduyduk şimdi o şeyi? Haçan uşağım. Haçan uşağım. Alt katta mı bulmuştuk o jeneratörü biz şeyi? Burada mı bulmuştuk? Hayır ya. Toytum'u nerede bulduk biz Toytum'u? Abi özür dilerim. Ulan kaçın, kaçın, kaçın. İnce ince yürümeyin, kaçın. Adam, adam, kadın. O ne lan? O neydi kız? Ananı ya abi bak bunu artık halledin abi. Şu olayı artık bir halledin abi yani. Ya bunun üstünden geçmesin ya da bana vurmasın yani abi. Mırıldanıp durmadan kahpe. Edebimi adabımı bozdun. Ninesiyle karşılıklı okey oynadı. Ahlakımı terbiyemi bozdurdu bana bak. O totemi bulacağım oğlum ben. Ben o totemi bulacağım. Kaç. Burada mı bulmuştuk onu? Tam karşıdan balta atıyormuş şimdi. İyi görmedi bizi kör. Mr. Brutality he? Abi o totem neredeydi ya? O totemi benim bulmam lazım.
Tamam abi, az çok anımsıyorum yerine. Aha. Nice be. Güzel takım oyunuydu. Harbi çok güzel takım oyunuydu. Göz doldurdu. Göz doldu. Gözlerim doldu dolu dolu böyle. Ağlıyorum şu anda böyle. Ah bir de bazen Türkçeyi konuşabilsem ne kadar güzel olacak da. Evet. Şimdi abi. Bizi yer abi bu adam bizi.
Sen beni bırak beni. 2 dakika. Lan bıraksana. Allah'ım sabır yer bana. Aa. Bu karı yaralı değil mi abi? Değilmiş. Abo. <laughs> Ananı bacını bacını ananı teyzeni. <laughs> Katil bir döndü, önünde biri gidiyor. Abi jeneratör bulamıyoruz. Aha, bir tane daha yapıldı. Ulan alt kata insene. Niye kasıyorsun ki? Alt katta jeneratör illaki vardır. Hadi abi. Kazara bir tane bulayım, şöyle denk getireyim hemen. Neresi yapılmış? Vay anasının gözü be. Gel buraya gel. Hı. Sen de beni okşa bebeğim. Aha. Okşa beni güzellik. Eyvah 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 eyvah. Hangi totemden var?
Eyvallah. Abi çok kötü oldu bu iş. Bu iş çok kötü oldu abi. Abi bu iş berbat oldu hatta. Hadi canım. Bir tanesini ben patlattım zaten. Easy boy. Easy boy, easy goy. Toy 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 toy. Evet. Maalesef o totemi bulamadığımız için elimize verdular oldu sonuç itibariyle. Yani geride kalan eleman 2'nin oldu. O yüzden yapabileceğimiz bir şey yok. Evet arkadaşlar, izleyenler, izlemeyenler, destek verenler, vermeyenler vesaireler. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok dikkat edin. Böyle kısa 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 çekip atacağım. Şu anda kaçıncı bölümü çektiğimi bilmiyorum ama hoşça kalın. Gittim ben.